O neydi lan? Ha araba.
Ya oğlum bir sus amına koyayım ya.
Jip var ya.
Hadi ya. Hüseyin benim yarramı yesin.
Ya amcık 5 kişi yine bana sıkıyor hala ya.
Aa iki tane var midde.
Beyler dön dön.
İki tane var.
Kim blokluyor?
Geri geri Ömer ne yapıyorsun adamı?
Ha vurdu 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 vurdu.
B git B git B git. B boş B boş.
Mor vurdu mor vurdu.
Midde iki tane vardı.
Ha gel ha.
Aa short gelmiş.
Bu B mi oğlum ya? A mı B mi karar verin.
Ah soktum bıçağı.
Öldü çık.
42. 42 vurdum kanka ona. Böyle. Bıçak atmaya çalıştım.
Aim yok atmış.
Oo bıçağa bak lanlar yavrusu oldu böyle. O Ömer'in şeyin silahı Onat'ın.
Atsana.
Orospu Onat neredesin? Al. Bıçağın anlamına sokarım.
Zenginliğe bak kaç tane.
Bak şimdi izle.
Aa, ağla lan köpek.
O bıçağın anlamına sokarım diyen bitti. Umut.
Oğlum ben anası sikeceğim beklesin. Yat aşağı.
Ya gel amına.
Fatih benim yarrağımı yesin. B git B git B git B git B git B. Ömer say.
Şu amcıklara bir el bile vermeyelim hadi ya.
1 2 2 B var.
Kaç? Flashlayın. Smoke smoke tutun smoke.
2 2 B.
Smoke.
Ananı sikeyim. O da flash.
Bakıyorum.
Amına kodum kör oldu ya.
Sağda sağda lava HP olmuş.
Arka dikkat arka dikkat arka dikkat. Melih flash atayım Melih. Attım. Attım flash attım. Evet.
Helal.
Yine bir B girelim. B yapılır.
16'ya 0 sikelim de ibneler rezil olsun.
Aynen.
Abu ne?
Abu.
Muhittin.
Abu. Abu.
Abu neydi lan o?
Abzana.
Geçti bir tane B geçti bir tane B.
Abuzittin.
Lan vurun şunu vurun vurun vurun. 43 43 çık vur. Ona şuradan bir pik atsana sağ tarafına. Aynen vur onu.
Bak.
Ne?
Helal.
Helal ya.
AP AP.
Al al aldım ben.
Ananı sikim götten yedim.
Ay.
Ananı sikerler.
Yat aşağı.
Öteki aslanım
B'ye de düştü. B'ye düştü. Gel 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 B oynayalım gel. Gel gel.
Git git git.
Gel gel. 7. 7 götten. Kim beni blokluyor?
Umut bombasın.
Siktir git ben de sıktım. 70 ne ya?
Ah siktir lan.
Lower'ı kessene lower'ı. Ya da long'u kesin. Long mid mi?
Ya bitti amına koyayım ya.
Aa ananı sikeyim. Beni nasıl vurdu amcık? Ha oyna A'ya flash'ım var.
Bitti. B, ikisi de A gidiyor. B'ye gidelim gel.
Yo geçti kanka biri bak buradan. Dikkat et bak kapıyı direkt kesecek. Ben flash atayım istiyorsan bekle. Attım flash'ı smoke'unu at. AP pozisyon almasın.
Side'da side'da side'da.
Nope. Vuramadım. Bomba attı. Bana sıkıyor adam. Kulağımı kaşıyordum orospu çocuğu.
Öl amına koyayım mermi bitti. Şey
Gıybet. Amına koyayım.
Yat aşağı. Bu kim? Dur çekil.
Long boş galiba.
Long'a girdim ben.
Bak yine vurdum amca ya. Orospu çocuğu.
Bir de baksanıza.
Helal. Bak şimdi Onat izle bombayı.
Onu satayım.
İzle izle bombayı.
Kutu arkası, kutu arkası. Şurada.
Al.
Melih de öldüreyim diye info vermiyor amına koyayım. Adamı gördüm ama ben vuracağım, info yok.
Meli orospu mu? Nargile dönmeyen Meli. Orospu. Biri pitte. Sonradan pitte.
Helal.
As.
Geldi lan.
Nasıl geldi, emin misin?
Çık çık. Şorta kurdum.
Bıçak bıçak bıçak, bırakın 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 bırakın.
Ya.
Bırakın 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 bırak bırak bırak, vurma.
Vurmayın, vurma vurma vurma.
Vurmuyor mu? Senin lazım.
<laughs> Vuramadı.
Bıçağı götüne sokarım.
Kes lan.
Bir tane miydi var?
Ananı ama.
Üf mükemmelsiniz be.
Ne yapıyorsun amına koyayım, korktum.
Amına sabahtan beri eğim tutuyorum.
Helal son.
Adam geldi tam eğimimin önüne amına koyayım. Çok güzel durdu.
Oo.
City var ya.
Ananı sikeyim.
City'de.
Ah be ah be, bitti.
Geldi geldi Hüseyin geldi.
Sokamadım bıçağı orospu çocuğuna.
Gördüm.
Ölmeyin lan.
Melih biz seninle B'ye gireriz ha.
Benim abi.
Smoke tut elinde. B'ye girelim seninle. Aa ne oldu?
Adam oyundan çıktı amına.
Adam bu bıçağa dayanamadı.
Melih ben yiyeceğim. <laughs> Amına koyayım.
Short'ta, short'ta adam.
<laughs> Hüseyin.
Ya götünle sikeyim.
Hüseyin'e flash attım, gözü kapalı her yere bıçak attım.
Hüseyin ne yaptın?
Yok lan.
Güzel ne yaptı?
Yaştan sonra. Ben Melih'e atacaktım.
Hüseyin şovu mu yaptı ciddi?
Ben Melih'e Bir bir.
B1.
O da ölür şimdi zaten.
B1, B1.
Aa silahım yok. Hakim.
<laughs>
Az siktir. Silahım nerede lan?
Bir tane mid var lan.
Ben ona bıçak atacağım. Eto. Melo.
Hayatını kurtardın.
Siktir. Elimde bıçak var zaten amına. Aa burada burada. Vuramıyor. Ananı sikeyim. Bıçak bıçak dur. Flash atayım. Flash atayım. Amına koydum bıçağı.
Round kısa sürdü diye $1000 verdi amına. <laughs> Karşı takıma verdi galiba.
Kime verdi lan? Bize niye vermiyor amına koyayım? Çok hızlı şekilde.
Bize niye versin?
Çok hızlı siktik.
Hop. Vurdu beni. Ben bunları bıçak atarım aga dur. Yetiyor. Melo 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 Melo. Gel gel oynayak oynayak oynayak. Eğil eğil eğil
Aa burada gelin ya.
Lot atıyor. Lan siktir.
Allah!
Lan aa, arkadaşını vurdu salak. <laughs> Ona da sokamadı.
Kendi adamını.
Tuzak kurmuş.
Aynen. Salak arkadaşını vurdu.
Kendi adamını.
Ha. Aşkım.
<laughs> Sen al götünü yer. Hadi long'tan hepimiz yiyelim hadi.
Eşit beyin eşit takipçi.
Bence mi?
<laughs> Komik mi amına?
İşte geliyor.
Şimdi B'ye bomba kurar bunlar ama ben dönüyorum sikerim ya. Ben piklemiyorum ki. Ben bekleyeceğim. Sen diğer tarafı tut.
Bunlar gelmeyecek abi, bekleyecekler.
Bunlar B gelecek. Ananı sikeyim. Aklım çıktı. Orospu çocuğu. Ananın amına koyayım senin ya. Şifle gelmiş ya. Arsız orospu çocuğu ya.
Alacaklar böyle.
0-15 yeniliyorlar. Şifle oynuyor hala.
Comeback is real.
Ya amına koyayım adamın ayağına sıktı kafasına gitti mermi.
Harbi amına koyayım.
Ananı sikeyim 2 saat mouse'u çeviremedim mouse'u.
Aklım çıktı.
Nitelikli dolandırıcıya bak nerede bekliyor bunu.
Ananı satayım.
Aşağıda aşağıda. Biriniz pitleyin diğeriniz vursun işte.
Ah!
Mermi değişiyor.
Soktum bir tane. Ah be. O bıçağı ona soksam var ya. <laughs> Bu mal da ban yedi amına koyayım.
Maçı terk etti sandım. <laughs>
Mal da ban yedi.
Yok lan o önceki başkası.
Müsrif.
Ya Umut süpürüm oldun lan.
Ha harbi lan.
Hey amına koyayım ben alamadım.
Ya sen git anca şeyde sürprim ol amına çaktı.